Şekerim şimdi Bülent Bey de gelir. Bunlar yine kavga etmeye başlarlarsa yandık yani. Misafir takımlarımı çıkardım. Bir tanesi kırılırsa kıyameti koparırım.
Anne bir şey olmaz herhalde, ne bileyim ben ya. Başka türlü evimize geçemeyeceğiz ki.
Kızım kalın burada, ne var? Üf, karnınız tok, sırtınız pek. Volkan da yok. Sen de git, tamamen yalnız kalayım yani.
Bülent Bey nasıl Sedef Hanım? Görüşemedik onunla da.
Bilmiyorum efendim. Biz de görüşmüyoruz.
Aa öyle deme anne, babam çok sever seni.
Koptuk işte evladım birbirimizden. Gayet de memnunuz. Niye saatine baktın çocuğum? Benden başka gelecek biri mi var?
Yo.
Sacit, e, e, Burhan Bey sorup duruyordu. Akşam gelecek misin acaba diye sorarsa ne diyeyim?
Bu da sülük gibi ha. E, söyle o zaman e, işi çıktı gelemiyormuş de.
Ha, o zaman acaba evinde bulamazsam kafeye uğrayıp söyleyiversem? He? Boşuna beklemesin adamcağız. Canım komşu bir yerde. Yani dayım asabi olmasın sonra.
Tamam da eve geç kalma ha.
Yok canım, beş dakikada gider giderim alt sokakta zaten. <laughs> Zaten dikkat ettim, akşam yedi buçuktan sonra böyle sokakta laf atan falan çok oluyor. Gözleriyle yiyorlar.
Evet canım, hadi eyvallah.
Ay bu ilk buluşmamız. Şunu unutma Makbule, aşk hiçbir zaman pişman olmamaktır.
İyi akşamlar canım.
İyi akşamlar amca.
Ne amcası ya? Embesil. Çık git hadi.
Kim bu?
Ee, sürpriz.
Cem aman ha, babam falan değil değil mi?
Buyurun.
Bonsoir herkese.
Sürpriz!
Bu yaptığınıza inanamıyorum evladım.
Kazığın büyüğü bu oldu.
Hoş geldiniz Bülent Bey.
Buyurun Bülent Bey. Buyurun efendim, buyurun.
Yok, ben, ben gidiyordum zaten, şöyle geçerken bir uğrayayım dedim.
Aa baba hiç olur mu öyle şey ya, lütfen.
Yok canım yok, ben kalkıyorum.
Anneciğim, anne lütfen, lütfen.
Ne büyük bir tesadüf bu böyle. Kalem müdürü de buradaymış.
Niye saatine baktın Bülent? Bir yerde bekleyen bir hanım mı var?
Bu iğneleyici lafların beni evden uzaklaştırdı Sedef. Efendim sürekli zan altında yaşamak ne demektir bilir misiniz?
Ben vallahi bilmem.
Nereden bilsin ayol?
Efendim hayatında hanımına tek kötü bir söz söylemeyen bir centilmen bir gün bir bakıyorsunuz bavullarını kapının önünde buluyor.
Kırdığın cevizler bini aştı da ondan.
Sen bu memlekette yani hayatında bir iki kaçamak yapmayan erkek mi var? Hiç mi televizyon magazinleri seyretmiyorsun yani?
Ben televizyon seyretmiyorum Bülent, biliyorsun. Klasik müzik dinliyorum.
Aslında doğru bir nokta. Yani erkeğin elinin kiridir bir yerde.
Ciddi misin?
Hayır.
Dışarısı erkek avcısı dolu hayatım. Yani aklımı çeldiler.
Anne bu adama da yazık ya.
Bir erkek hayatında kaçamak yapabilir ama ömür boyu bir tek kadına aşık olur.
Aa, bak şimdi.
Ben de biraz fazla tepki göstermiş olabilirim tabii.
Yok, kesin öyle anne, kesin.
Yani sensiz yaşamaya alışmaya çalışıyorum ama her gün de pizza yemekten bıktım. Ayakkabılarım cilasız. Gömleklerim eskisi gibi ütülü değil.
Yani bir özlem ancak bu kadar gerçekçi ifade edilebilir.
Perişanım Sedef. Ya.
Ama yapma Bülent.
Ya.
Oo, annem elini çekmediğine göre.
Çifte kumrular canım.
Ya vallahi sizin ayrı kalmamanız lazım baba. Yıpranıyorsunuz ikiniz de. Bence bir an önce babamın annemin evine taşınması lazım.
Aa bence de. E, o zaman biz de artık mecburen kendi evimize taşınırız. Boş boşuna boş kalmasın ev.
Hadi canım. Vakit kaybetmeyelim. Ben seni hemen eve bırakayım, sonra gidip eşyalarımı toplayıp geleyim.
Sen çocuklara dua et Bülent. Yoksa zor affederdim ben seni. <laughs>
Baktım.
Ya sen bana aşıksın. Şunu kabul et ya. <laughs>
Sus bakayım sen artık. Aa!
Buyurun.
Bülent burada mı?
Hayır yok.
Orada işte, görüyorum buradan. Bülent saat kaç oldu, gitmeyecek miyiz?
Bu sefer de zamanlamada hata yaptık. Ee, Berna arkadaşım.
Merhaba.
Ben sana karşı köşede kafede bekle demedim mi?
İyi de bekle bekle sıkıldım geldim. Gaffur diye pijamalı bir bey de beni yukarı çıkarttı.
Gaffur.
Bir de saçlarımı uzatacakmışım, öyle söyledi. Hadi aşkım ya.
Aşkım ha?
Şimdi gençler böyle efendim, şimdi herkesi aşkım, bebeğim filan. <laughs>
Bülent, bunlar misafir takımı. İnce de bir porselen. Bence sen hemen kalk. Kalk ki bunlar kırılmasın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı.
Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.